Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz kertenkele adamdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Scary Teacher'ın yapmış olduğu yeni bir oyun değil. Yeni bir içerik, yani yeni bir farklı ama bayağı zor. Ciddi zorlaştırmışlar. Yani Scary Teacher yapımcıların yapmış olduğu zor bir oyun olmuş arkadaşlar. Ciddi zor. Bölümlerini iyi izlemeniz gerekiyor. Yoksa geçemezsiniz. İmkansız. O derece söylüyorum. Ciddi zor. Şimdi elimdeki olanların hepsini buraya atacağım. Bunlarla işim kalmadığı için artık bunları bırakıyorum buraya. Bu bölüm, bir önceki bölümü geçmiştik biliyorsunuz ama bayağı zorlanmıştık geçerken. Şimdi bak tam karşında açtığım an başlayacak. Kaçmam gerekiyor. Odaları gezeceğim. İlk başta. Bu odaya giriyor muyum? Girdim. Arkadaşlar odalara bakıyorum şu an. Bu odalara falan da girebiliyor aynı zamanda. Burası neresi çıkıyor? Dışarıki bahçeye çıkıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi buralarda işimiz yok. Şöyle bir etrafa bir dolanayım. Evet. Buraya girebiliyor muyum? Giremiyorum. Çok güzel. Ya karşıma çıkarsa şimdi? Kendisi içeriye de girebiliyormuş bu arada. Ve şu an içeride. Ve benim oraya gitmem gerekiyor. Kapılar da açılmıyor. Yandık abi. Bazı, evet görüyorsunuz bazı sıkıntılar var oyunda. Yakalamıyor. Dibinde geldim. Benim şuradan çıkmam lazım. O kapı kendi kendine açıldı. Başka yere gitmem lazım acilen arkadaşlar. Benim bulmam gerekiyor şu an. Burası buraya giriyor mu? Buraya girebiliyoruz. Süper. Bu etraftaki odalardaki kapakların hepsine bakayım. Burada bir şey yok. Bazen bir şey olabilir ya. Burada hani kalabiliyor. Burada da yok. Buraya bakayım. Burada da yok. Çok karanlık ya. Biraz ışığını açayım. Burada da bir şey yok. Şuradaki dolaba bakacağım. Burada da yok. Burada da, burada da, burada da, burada da, burada da, burada da yok. Bir de buraya bakayım arkadaşlar, çekmeceye. Burada da yok. Buraya da bakayım. Burada da bir şey yok. Bizim ne bulmamız gerekiyor ilk başta ya? Kanca bulmamız lazım. Bu ne? Sugar mı? Şeker burada, şeker olması lazım. Şeker mutfakta olmaz mı şeker arkadaşlar?
Burada yok. Şeye baktım. Buzdolabına baktım. Buzdolapta da yok. Nerede bu şeker? Bir de buraya bakayım. Heh. Şekeri buldum arkadaşlar. Şimdi bu şekeri ne yapacağız? Gideceğiz köşeye bir yere koyacağız bunu. Lan şekeri niye atıyorsun? Bir dur gari be ya. Az önce gittiğimiz yerin bir yerine koyacağız orada. Abi burası neresi böyle deney tüplü müplü bir şeyler yapıyor burada. Eyvah, buradaymış. Kovalıyor şu an çok fena. Buraya giriş var mı? Benim o odaya girmem lazım. Beni gördü. Benim o odaya girip hemen arkadaşlar şey yapmam lazım. Onu bir yere koyacağım. Dur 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 dur. Dur, sakin ol, sakin. Bunu buraya koyacağım. Ha, anahtar çıkıyor sonra. Vay. Karınca anahtarı yiyerek anahtarı itiyor arkadaşlar. Şimdi başka yere gitmem gerekiyor benim. Başka yere gideceğim. Böyle bir etrafa bakayım, bir gireyim, ne var ne yok. Odalara girebiliyor mu? Oo, burası neresi? Burası da bir yere giriyor böyle. Çok ilginç. Burası açılıyor mu? Hayır. Burası açılıyor. Burayı açıyor. Buraya girdik. Burada ne var abi? Bu ne? Bowling ball. Bowling ball'a da ihtiyacımız vardı. Şimdi bowling ball'ı ne yapacağız abi? Tırman. Yüzüme kapanmazsın. Nereye tırmanacağız bowling ball'da? Bir yere tırmanacağız kesin. Burası neresiydi? Buraya girdik. Burada bir şey yok. Ama çekmecelere bakmak lazım. Bir şeyler çıkabilir arkadaşlar. Her yere bakalım. Oyun gittikçe zorlaşıyor. Ya bowling topunu niye atıyorsun ki? Al onu. Kapı kilitli. Burada da bir şey yok ya. Bir tekrar buraya geliriz. Buraya kilitli. İşte buradan çıkacağız sanırım. Bir de buraya girdim. Benim bir yere gitmem lazım kesin ya. Bu bowling topla ilgili bir şey var. Etrafa bakıyorum da. Burası neresi? Buraya çıkabiliyor muyuz? Aa, bowling topunu attım yanlışlıkla. Bowling topu nerede? Yani bowling topunu... Baksanıza, buraya bir yere girmem lazım. Burası da çıkılmıyor. Arkadaşlar nereden gideceğim? Fikri olan? Fikri olan yok tabi. Keşke canlı olsak. Abi şuradan git, abi buradan git derdiniz. Ama yok. Evet arkadaşlar, hala bulamadım ya. Neden kırmızıyım ya ben? Heh. Hala bulamadım nerede olduğunu. Bir daha bakacağım. Eğer bulamazsam zaten bu bölümü burada bitirelim. Çünkü zor yani, ciddi zor. Bu kadar şey bulduğuma şey yap, burada anahtar çıkacak zaten. O anahtarı alacağım. Kendisi burada ne yapıyor? Şu anahtarı alayım mı ben?
Aa, anahtarı attım. Neyse anahtar orada kalsın. Şunu dışarı çıkmam çekeyim bari. Baksanıza şuna arka. Gel buraya gel, buraya gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kovala beni, kovala beni. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şuraya çıkacağız sanırım ya. De ben oraya nasıl çıkayım ki? Aa!
Derp.
Çıktım. Bowling'de bunu mu açacağız buraya? Oo! Arkadaşlar gizli bölmeye girdim. Bir dakika. Olaylar değişti şimdi. Buraya çıkabiliyoruz. Burada ne alacağız? Burada ne var? Burada kesin bir şey var. Aha. Tırıt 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 tırıt. Açıldı mı artık kapı? Açıldı. Çok güzel. Beni gördü şu an. Benim bahçeye falan çıkmam gerekiyor. Neyse. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu bölümde geçeceğiz. Bitireceğiz. Hepsini. Ya da geçelim ya. Geçelim ya. Ya da geçelim abi. Geçelim. Bekleyelim abi, geçelim. Video biraz uzun olacak ama geçeriz. Benim bahçeye gitmem gerekiyor. Onu dışarı buraya çekeyim. Anahtarı da düşürdüm orada. Gel gel gel. Gel gel gel. Tut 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 tut. Buradayım, burada. Koş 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 koş. Koş koş koş. Bahçeye çıkıyorum arkadaşlar. Kesin burada bir şey bulacağız. Etrafa bakıyorum da iyice. Kesin burada bir şeyler var. Aha! İpi de buldum. Nerede o? Buraya gelmez değil mi? Buraya gelmedi. Ya şimdi biz ne alacağız acaba? Çok merak ediyorum. Ağaçta kesin bir şey var arkadaşlar. Onu alacağız. Eyvah, kendisi burada. Anahtar da burada arkadaşlar. Anahtarı da almam lazım. Neyse kaçtım ben. Diğer bahçeye çıkayım bir de. Diğer bahçeye var bakayım. Diğer bahçede bir şey olabilir belki. Evet. Çıktım. Oo, buraya da geliyor. Bu bahçede de bir şey yok arkadaşlar. Bizim bahçe bulmamız lazım ya. Şuradan anahtar alayım da ben. Ne olur ne olmaz. Cepte dursun anahtar. Anahtarı attık buraya. Anahtar. Alabilir miyim? Aldım. Buralarda tırmanacak yer de kalmadı ki. Bir bahçenin arka tarafına gideyim. Bütün bahçelere girdim. Yapacak bir şey yok, kalmadı.
Buradan çıkalım. Aha! Bir dakika, bir şey buldum. Branch diyor. Attım. İpe tırmanacağım mı buraya? Oo, tırmanıyorum arkadaşlar. Ne alacağım? Ne alacağım? Bir şey alacağım. Kesin bir şey alacağım. Hazine geldi, sandık. Chest. Aldım. Attık bunu. Aha, rakamlar var. Topla. Topla. Diğerini nereye attım? Bunu da topla. Kapıya mı koyacağız bunu? Çıkış kapısına. Ha, buraya koyacağız. Bir dakika, bir dakika, buraya koyacağız. Bir dakika, bir dakika. Bunu buraya. Kaç olacak koyacağım ki? Bilmiyorum. Rastgele koyuyorum. Koydum rastgele. Kaç koyacağım hiçbir hakkımda fikrim yok. Bir bakayım chest'e tekrardan. Bir yazı falan yazmıyor mu? Ha, bir yazı yazıyor burada. 1000 chest 6 2600 650 9000 herhalde çıkartma yapacağız herhalde, bilmiyorum ki. Neyse, şunu da alayım. At bunu. Şunu alayım. Yani 2650'den 6 çıkarsan, bundan 5 çıkarsan 9. 1950 yapar yani. Mantıken 1950 mi olacak acaba? Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu alalım buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım.
Access granted.
Şimdi karşıki bir şeyden kaçıyoruz galiba arkadaşlar. Bitti herhalde, geçtik herhalde. Arkadaşlar diğer kapıymış. Yanlış kapıya <laughs> girmişim. Koş koş koş, diğer kapı. Buradan kaçacağız. Kovalıyor. Buradan. Git git git. Anahtar var bende. Anahtarı kullanmayacağım mı? Arkadaşlar geçtim. Son bölümdeyiz. Bu bölümünde artık bir sonraki bölümde yaklaşık 13-14 dakikadır oynuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.